Merhaba arkadaşlar, AYT Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. 6. testimiz elektrokimyasal pil 1. Birinci soru, yukarıda galvanik hücre çalışırken X elektrodu aşınmaktadır. Buna göre galvanik hücre ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar, bir metal bu sistemde aşınıyorsa bu aktiftir ve anot kısmını oluşturuyor. Bu durumda diğer metalimiz katot olacaktır. Elektronlar daima anottan katoda doğru hareket eder. Hemen bakalım. X metalinin yükselgenme potansiyeli Y metalinin yükselgenme potansiyelinden büyüktür. Doğru. Çünkü aktifliği fazlaydı. 2. Y elektrotunun bulunduğu kapta indirgenme olayı gerçekleşir. Katotta indirgenme gerçekleşir. Bu da doğru. 3. Tuz köprüsünde bulunan katyonlar X artı 2 iyonu bulunan çözeltiye doğru hareket eder. Bu yanlış. Katyonlar katoda doğru hareket eder. Bu durumda katyonlar Y'nin bulunduğu kaba doğru hareket edecektir. Cevap 1 ve 2 D seçeneği olacak. İkinci soru, yukarıdaki pilde elektrik akımı Y elektrottan X elektrota doğrudur. Buna göre pil ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, akım katottan anoda doğru, elektron hareketi ise anottan katoda doğrudur. Elektrik akımı Y elektrotundan X elektrotuna doğru oluyorsa bu katot, bu anot olur. Elektron hareketi anottan katoda, akım bunun tersi katottan anoda doğrudur. A. Elektron akımı X elektrotundan Y elektrotuna doğrudur. Doğru. Elektrik akımı Y'den X'e, elektron akımı ise X'ten Y'ye doğrudur. B. Y elektrotun kütlesi zamanla azalır. Bakarız katotta indirgenme gerçekleşiyor arkadaşlar. İndirgenme gerçekleşirken Y artı 2 artı 2 elektron Y katısı, demek ki katı miktarı azalmayacak, artacaktır. Bu yanlış. C. Y elektrotu anot olarak davranır. Yanlış. Katottu. D. Y'nin elektron verme eğilimi X'inkinden fazladır. Yanlış. Aktif olan anottadır, katotta değil. Ve E. Tuz köprüsündeki anyonlar anota yani X'e doğru gidecek, Y'ye değil. Bu da yanlış. Cevap A seçeneği olur. Üçüncü soru. Yukarıdaki pil sistemi ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi burada nikeli nikel çözeltisine daldırmış ancak bakırı bakıra değil hidrojen klorür çözeltisine daldırmış. Bu durumda bakırın indirgenme potansiyeli daha büyük olduğu halde bakır iki iyonları yok. O zaman pilimiz nikelle hidrojen arasında. Nikel yükselgenir.
Hidrojen ise indirgenecektir. Ve tepkimemiz nikel artı 2H artı nikel 2 artı artı H2 olacaktır. Zamanla HCl çözeltisinin pH değeri artar. Doğru. Çünkü hidrojen azaldıkça pH artar. 2. Zamanla bakır elektrot kütlesi artar. Yanlış. Bakır elektrotun etrafında hidrojen gazı çıkar ama kütle artışı gözlenmez. 3. Bakır elektrot katottur. Doğru. İndirgenmenin olduğu elektrot katottur. Cevap yalnız 2 B seçeneği olacak. Dördüncü soru. Yukarıdaki galvanik hücrenin çalışması esnasında elektronlar çinko elektrottan bakır elektrota doğru hareket etmektedir. Bu durumda çinko anot, bakırsa katot olacaktır. Anot ve katot. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? 1. Bakır elektrotun kütlesi zamanla artar. Doğru. Katotta indirgenme olur. Bakır iyonları bakıra dönüşür. 2. Çinko elektrodun bulunduğu kaptaki çözeltide çinko 2 iyon derişimi zamanla azalır. Yanlış. Zamanla artar. Çünkü çinko yükseltgenecektir. Yükseltgenirken çinko iyon derişimi zamanla ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz. 3. Bakır elektrot katottu. Doğru. Baştan katot olduğunu söylemiştik. Yanlışı soruyor. Yalnız 2 B seçeneği olacak. Beşinci soru. Yukarıda bazı iyonlara ait indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre elektrik akımının X elektrodundan Y elektroduna doğru hareket ettiği bilinmektedir. Elektrik akımı katottan anota doğru olduğunu söylüyoruz. Buna göre yukarıdaki galvanik hücrelerde bulunan X ve Y maddeleri olarak aşağıda verilen maddelerden hangisinin kullanılması sonucu daha yüksek potansiyel elde edilir? Arkadaşlar burada elektron verme potansiyelleri arasındaki fark ne kadar büyükse o kadar potansiyel fark artacaktır. Buna bakalım arkadaşlar. Elektron alma potansiyeli en büyük olan altın, en az olan eksi 3,05 lityum. Eğer şıklarda altın ve lityum pili varsa bu ne olacaktır? Doğru olacaktır. Burası bu arada X katottu, Y anottu ve anota aktifliği fazla olan lityumu, Katoda da aktifliği az olan altını koysak doğru olacaktır. Altıncı soru. Elektrokimyasal galvanik bir hücre için yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? 1. Katotta bulunan elektrodun kütlesi artar veya değişmez. Katotta bulunan elektrodun kütlesi ya artacaktır ya da değişmeyecektir. Bu doğru. Çünkü eğer indirgenme aynı iyonsa kütlesi artar. Eğer gaz oluşsa değişmez. 2. Tuz köprüsünde potasyum nitrat, potasyum klorür gibi tuzların çözeltileri kullanılır. Doğru. Çok aktif olan maddelerin tuzları kullanılır. 3. Anotta kullanılan elektrot indirgen özellik gösterir. Anotta kullanılan elektrot yükseltgenirken indirgen özellik gösterecektir. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği. 7. soru. Yukarıdaki pil düzeneği çalışırken ikinci kaptaki çözeltinin pH değeri artmaktadır. pH değeri artması demek hidrojen iyonlarının tepkimeye girip hidrojen gazı çıkması demektir. Bu durumda arkadaşlar burada indirgenme oluyorsa burada yükseltgenecektir. Nikelin elektron verme eğilimi hidrojenden fazla olduğunu anlıyoruz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Nikel metalinin aktifliği bakır metalinin aktifliğinden büyüktür. Doğru. Çünkü elektron verme eğilimi buradan buraya doğru artarak geçecektir. 2. Pilin potansiyeli nikel metalinin yükselgenme potansiyeline eşittir. Doğru. Çünkü nikel yükselgenirken hidrojen indirgenecek. Hidrojen indirgenme potansiyeli sıfır olduğu için doğrudan nikelin yükselgenme potansiyelini verecektir. 3. Tuz köprüsünde anyonlar bakır elektrodun bulunduğu kaba doğru hareket eder. Yanlış. Anyonlar anota doğru. Burası anot, burası katottu. Cevap 1 ve 2 B seçeneği olacak. 8. ve son soru. Yukarıdaki şeması verilen elektrokimyasal hücre ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Hücre potansiyeli 1.1 volttur. Arkadaşlar pilimiz çinko ve bakır arasında olsaydı toplamı 1.1 volt olurdu. Ancak burada bakır iyonu olmadığı için hidrojenle çinko arasındaki bir tepkime olacak. Bu da 0,76 volt olacaktır. Bir yanlış. 2. Zamanla ikinci kapta çözeltinin pH değeri artar. Arkadaşlar ikinci çözeltide hidrojen iyonu indirgenerek hidrojen gazına dönüşecektir. Çünkü katot orası ve hidrojen iyon miktarı azaldığı için pH artacaktır. Doğru. Bakır elektrotun kütlesi zamanla artar. Yanlış arkadaşlar. Burada hidrojen indirgenip hidrojen gazına dönüşüyor. Bir toplama söz konusu değildir. Yanlış cevap yalnız 2 E seçeneği olacak. Bu şekilde 6. testimizi tamamlamış olduk.